Suyumuz 128 metre derinliğinde 125 metreye kadar hiçbir şey yoktu. O 2-3 metrede 128'de su artizan yaptı, patladı. Ondan sonra hakkından gelemedik. Kaymakam Bey, Yalvaç Kaymakamı, Isparta Valimiz, DSİ, İl Özel İdaresi, bunların yardımıyla çıktığının ertesi günü kılıflama yaptı. Kılıflama 200'lük borudur. Demir boru. 73 metreye atabildik. Dolayısıyla devletimizden de Allah razı olsun. Bu su ileride 650 metre ileride barajımız var, gölet. Sulama suyu olarak oraya vereceğiz. Bugün harita mühendisini de çağırdım. Kodlarını falan da ölçtürdüm. Her şey yolunda. Bunu sulama suyu olarak kullanacağız inşallah. Bizim sulama suyumuz da zaten sıkıntılıydı. Onun için Cenab-ı Allah bize böyle bir su nasip etti. Bunu değerlendireceğiz. Barajımızda, barajımızın altında, gölet diyelim, göletimizin altında 3000 dekar sulanabilir arazimiz var. İnşallah bu suyla oraya bastıktan sonra 3000 dekarımızı bu suyla sulamayı düşünüyoruz.